Hepinize merhaba arkadaşlar. G T A beşin birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Efsane seri başlasın, G T A beş başlasın lan. Kapıyı aç çabuk, kapıyı aç. Kapıyı aç. Burada durun. Birinizin kafasına sıkarım bak.
You! What's he doing? M! Get these assholes in the closet!
Burada durun. Hareket etmek yok dostum, hareket etmek yok. Oğlum geç kenara, geç. Geç kenara.
Prick!
Adam olacaksınız, tamam mı lan? Anınız. Yanlışlıkla öldürdüm arkadaşlar. Yanlışlıkla, benlik bir şey yok. Şuraya geçelim. Bomba kuruluyor. Bomba patlıyor. Evet, bombamız patladı arkadaşlar. Şimdi banka soygunu başlasın işte.
Show me the money!
Şimdi banka soygunu başlasın işte. Gel bakayım buraya, gel. Evet, kasamız burada arkadaşlar. Buraya para dolduracağız. Gel bakayım, gel. Doldur doldur doldur. Şu an paraları toplayacağım arkadaşlar. Paralar burada. Tamamıyla ne kadar dolduruyoruz bir bakayım hemen.
There's enough here for us all to enjoy.
Of, paralara bak. Hayatımda bu kadar parayı bir arada görmedim.
Coming out, B! Give it up!
Orospu çocuğu arkamıza geçti.
I saw your face, I'll remember you.
Öldürdüm arkadaşlar.
Do that!
Hareket etme, hareket etme, gel bakayım buraya.
Time for grieving later.
Al sen şeyini.
Yeah, you got that right.
Yürüyeceğiz şimdi. Koş. Koş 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 koş.
You hear that?
Onun gönlüm yaralı. Hadi bakayım, aç kapıyı.
What's this?
Kapıyı açıyorum arkadaşlar. Şimdi polislerle burada kapışacağız.
It ain't supposed to go down like this. It never is.
Gel bakayım, gel.
Come on, go! Don't be an idiot.
Kalbim ya. Biz Trevor mı sizce arkadaşlar? Trevor, Trevor, Trevor. Kalbim ya. Alanı çekeyim. Kaç kaç, vuruyorlar, vuruyorlar. Tamam abi.
Fuck down!
Aldım abi, tamam.
We keep going forward!
Güzel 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 güzel.
Move! We're coming through! Wrong profession! Get out of here!
Hayır. Öleceğim öleceğim.
You shouldn't have been a cop.
Tamam güzel. Saklan.
We got a window. Let's go. Get in their faces!
Tamam güzel. Canım çok az kalmıştı.
They answered the wrong call! Can't be many more cops in this town. Bring 'em!
Uf, öldüm. O kadar şey boşuna gitti ya. Tamam abi. Tamam Mehmet abi, aldım.
Press forward!
Aldım Mehmet abi. Koş koş koş.
Get out of the way or suffer the consequence.
Aldım, bunu da aldım.
Bring it to 'em!
Lan sıkmayın sıkmayın sıkmayın.
Don't be an idiot! Let's move. Come on. Back the fuck down! Dumb fucking cops! Move! We're coming through!
Sık Mehmet abi.
Can't be many more cops in this town.
Sık abi.
Bring 'em! This is fucked, man! The thing is blown! I got my share. It's still wide open. Car's up here!
Let's go! Move! Come on! The kid might have failed. This wasn't in the job description. Wrong profession!
Sık Selim abi sık. Mehmet abi yetiş, Mehmet abi burada adamlar var. Selim abi koş.
Man for himself.
Binemiyorum arabaya, koş. Polisler geliyor. Bak burada bir tane araba var, arabaya biniyorum Selim abi. Yetiş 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 koş. Şimdi bunlardan biz nasıl kurtulacağız? Bence kurtulabiliriz. Of, adamı öldürdü, adam öldürdü. Çabuk direksiyona geç dostum. Evet, Michael direksiyona geçti arkadaşlar. Bas gaza full. Onlar da ağaca çarptı arkadaşlar. Enes Batur gerçek kaza.
Let's get to the chopper!
Nereye gitmemizi istiyor arkadaşlar? Helikopter bölgesine gideceğiz.
We move quick, we can beat the train!
Helikoptere binip kaçacağız arkadaşlar. Yoksa bu polislerden başka türlü kaçamayız. Buradan dön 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 çabuk. Tamam. Oo. Çok kötü kaza geçirdik galiba.
You guys all right?
Ne oluyor?
Fuck!
Evet arkadaşlar kurtulduk galiba.
Ditch the car, all right? We Check around back.
Of, arkadaşımızı öldürdü. Yetiş yetiş.
Someone must have fucking talk! All right, Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck out of here.
Orospu çocuğu. Oo, beni de vurdu. Aa! Trevor yardım et. Amına koyayım seni. Trevor. Sikerim hepinizi. Abi benim burada arkadaşlarım ölüyor. Siz burada derdiniz nedir? Amına kodumun. Siktirin gidin lan, parasız mı paranız orospu çocukları?
Cocksuckers!
Öldürüyorlar, çok kişiler, çok kişiler. Kaçmam gerekiyor.
Standing here!
Kaç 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 koş. Çok kişiler arkadaşlar.
Hey, you! You, hey!
Gel bakayım buraya gel. Seni rehin olarak kullanabilirim.
Where's the chopper?
Kalk ya amına koy.
Back, you come
Gel buraya gel. Bana yaklaşırsanız kızı öldürürüm. Koş koş.
Go! Go!
Bak bak orospu çocuğuna bak. Kızı kucağına aldı, go go diyor. Psikolog arkadaşlar. Psikoloğa gelmiş.
What about me?
Psikolojisi bozulmuş arkadaşlar. Bu adama saat üç bin lira ücret ödüyorum.
I don't have the advantages that kid has. Me.
Adamın saati doldu, siktir git diyor arkadaşlar açıkçası.
A sense of overriding.
Arkadaşlar bir araba çalma görevimiz var. Franklin'e geçtik, şu an arabalarımızı çalıyoruz. Ben kırmızı arabayı aldım, o da diğer arabaya geçsin artık. Onu takip etmem gerekiyor arkadaşlar, onu takip edeceğim. Telefon çalıyor.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Oğlum bizim gö... Ananı sik... Oo, çok kötü kaza geçirdik galiba. Bekle beni, geliyorum. Onunu sikeyim, o nasıl bir dönüştü?
Right, homie.
Biraz içten süreceğim ya. İçten sürmek daha havalı duruyor.
Yeah, homie, come on.
Come on bro, come on bro. Arabanın perti çıktı. Bu artık arabayı çalmasak bundan karlıydık.
You ain't even check.
Oğlum bu bizi ebesinin nikahına götürdü ya. Buraya kadar sürdük.
Oh, shit, the one time.
Mo- polisler peşimize, polisler peşimize, koş. O ayrı dağıldı, ben de ayrı dağıldım. Ananı sikeyim. Polislerden kurtulmam gerekiyor ama nasıl kurtulacağım şimdi? Of, trene çarptım. Arkadaşlar bu galerici bizden arabaları çalmamızı istemiş. Bakalım ne olacak.
I don't get you, bro.
Arabayı getirdim ama araba boku çıktı arabanın.
You are a racist and I don't like And I will not I will not.
Perti çıktı. Arabayı getirmesek bundan daha karlıydık.
You make my skin crawl, you neo-Nazi.
Baksana arabaya.
Hey, you are all the same.
Nereye gitmemizi istiyor?
You're disgusting.
Bu adam da kim böyle?
This racist insulted me.
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
Hey, what's up?
He's an international businessman, a multicultural.
Oğlum bu adamın boyu nasıl uzun lan böyle?
That I...
Sakin ol lan, iki metre boyun var diye seni deviremeyecek miyim sanıyorsun? Ne öyle bakıyorsun oğlum şu an?
Ah, that hurt.
Allah Allah. Gel bin, şimdi sana moralim bozuk zaten. Arkadaşlar Franklin'in evine mi gitmemizi istiyor artık, kimin evine gitmemizi istiyorsa onun evine gideceğiz.
Be home. Hey, get in the ride.
Arabayı oraya park etmemiz gerekiyor. Bu araba artık bizim herhalde.
Here.
Kadın var, kadın neyimiz olduğunu bilmiyorum.
Okay, baby.
Büyük ihtimalle annemizdir.
I see you at the thing. You
Çünkü oyunda karımız yok.
I was on the phone, boy. Don't be listening.
Çünkü çok yaşlı duruyor. Ben, yoksa karımızsa yani yanlış anlamasın ama çok yaşlı duruyor. Bu göt veren yine bizi arıyor arkadaşlar.
Hey, what's going down, Simeon? Franklin, I must ask you, the last car you repossessed, it was in a terrible state.
Şu galerici var ya, göt veren bizi yine alıyor.
Was that how you found it? Uh, yeah, man. Dude wreck?
Dükkana falan gel diyor herhalde.
Ah, that's all I need to know for the insurance man. Come to the dealership. I have something to show you.
Of. Sen şimdi niye durdun? Geçsene, bütün sinirimi senden mi çıkartayım illa? Sen de sus, senin o tekerini lastiğini sikerim şimdi. Bak kardeşim zaten sinirliyim, arabam orada kaza yaptı, siktir git lan. Uç, uç buradan. Uç. Kaçma. Kaçma. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel gel gibi gel. Kaçma. Kurtulabileceğini mi zannediyorsun benden? Kaçma amına. Gel buraya gel. Seni bayıltmadı. Of. Adam. Sen ne bakıyorsun teyze? Senin o götün ne öyle büsbüyük olmuş? Kaçma, gel buraya. Gel buraya, döveceğim seni. Döveceğim. Döveceğim. Gel buraya gel, sen de kaçma. O polis peşimize. Koş koş. Koş kedi abi, koş kedi abi, koş siyah kedi. Kedi. Koş. Sen de öyle bakıyorsun arkana, önüne dönsene. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel. Amına. Amına koydu. Hı?
Ne etiyorsun lan? Oğlum aha adam iyi dövüşüyor. Polis abi bana vuruyor, polis abi. Polis abi. Polis abi sıkma, polis abi bana vuruyor. Polis abi sıkma. Aa! Sen ne geliyorsun öyle? Görmüyor musun burada beni polisler kovalıyor. Çekilsen önümden. Gel buraya gel. Hayırdır lan ikiye tek. He? Sen kime sen kime artist yapıyorsun? Sen kendini dövüşçü mü zannediyorsun? Gel buraya gel. Serseri. Soytarı. Siz daha annenizin karnında süt içerken ben gelip burada millete yargı dağıtıyordum. Gel buraya, sana, senin arabana ihtiyacım var. Dur sen.
Sorry about that, sweet.
Dominic Toretto arabasına ihtiyacım var. Arabası çok güzelmiş arkadaşlar. Hani Dominic Toretto'nun arabasına benzemiyor mu?
Can't afford nicotine.
Arabasıyla şimdi göreve gideceğiz arkadaşlar. Polis yine peşimizde, Allah kahretsin. Ben bu adamdan çok gıcık aldım arkadaşlar. Kel falan ya.
Yeah, look, man. Look, we've been working together for about a few months now, right?
Ben kelleri fazla sevmem arkadaşlar.
Which is why I am very honored to announce to you that you are employee of the month.
Adam kel olduğu için ben biraz gıcık almaya başladım ben bu adamdan. Bir de tipine baksana. Dolandırıcının önde gideni. Böyle bir adamı, he bak adam bizi ayın elemanı yapmış arkadaşlar.
Huh? Anyway, congratulations.
En sevdiği elemanı biziz herhalde.
Wasn't easy picking a winner. Yeah, me, Lamar, your nephew Sacha with the Twitch, goes dude with the tattoo on his face and shit.
Bilerek büyük ihtimalle bir şey, bizden bir şey istediği için böyle yapıyordur. Şimdi nereye gideceğiz? Sarı şeyi takip et, tamam güzel.
Yeah, that was him.
Fuck, homie. I don't want no unnecessary bullshit.
Of. Teyzeciğim kusura bakma, seni biraz yere yıktım ama.
Freaked out, dog.
Oo, elli C C motoruyla bize kafa mı tutuyorsun lan sen?
Man, this whole setup designed to take drug money.
Arkadaşlar bir yeri bir yere çökmeye geldik.
Think this crazy motherfucker wants.
Burada bir şeyler varmış. Onu almaya geldik. Burada bir tane sarhoşun teki var.
Hey, what's up, homie? You all right? No, wait, wait, away from me! Zappo agents! Uh, yeah, you thought I was gonna hit your bitch ass, huh?
<laughs> Altına sıçtı. Bayıldı arkadaşlar.
Drunk ass nigga.
Bunlar kim böyle?
Yeah, that's right.
Bak nasıl bakıyor.
Keep it moving, bitch.
Man, I don't like this shit one bit.
Ama böyle bir tane geçireceksin.
Vespucci Beach.
We on the wrong side of Vespucci Beach.
Arkadaşlar burada darabalar var. Bu darabaları teker teker kaldırmamız gerekiyor.
You should know a block makes a difference.
Hey, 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 hold up.
İlk başta hangisini kaldıralım?
Got to be in one of these motherfuckers.
Bunların hepsini teker teker.
It got to be this other one. If that wasn't it,
Bunu da kaldıralım. Burada da bir şey yok. Diğer son olarak bu kaldı arkadaşlar.
ain't nowhere else it could be.
Büyük ihtimalle bunun içindedir.
Man, ain't this about a bitch?
Oha, adamlar oradan geliyor.
Ain't no motherfucking bike in here, man.
Burada da bir şey yok.
No shit, nigga.
Oo, adamlar geldi.
Hola, S A.
Amigolar dedi bize.
Oh, shit! Oh, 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 vamos! Fucking, fucking down, come on down, everybody, come on down. Hey, nigga, I would've just got my ass beat over a fucking gunfight.
Man, stop being a pussy, nigga, and grab that heat.
Oo, silah al, çabuk silah al. Buranın yeni ağası da benim, paşası da benim. Oo.
Find your bitch ass some cover.
Lan köşeye geçil, köşeye geçil. Beni neden siper ediyorsun? Amigos. Amigo demek he? Amigos demek he? Amigos.
Hit the fucking motherfuckers on the scaffold is on me.
Demek buranın siz yeni mafyası sizsiniz he?
Shoot up that cat.
Sen de geçil kenara amına koyayım ya. Geçmişsin önümüze, adamlar şimdi bizi öldürecekler.
Even the shit out, homie. Grab the shotgun.
Nerede o piç?
Damn ass nigga right here.
Demek ki buranın çetesi sizsiniz he?
Follow me. Let's get through this. Man, what It's a few more of these motherfuckers.
You make friends wherever your ass go, nigga.
Bak bak orada. O arabaya da binmişler. O öleceğim, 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 öleceğim.
There's the food on the balcony.
Burada biraz canım da olsun. O saklan, saklan, saklan.
Up there, shoot that nigga. Bust his ass. Shoot the gas, homie.
Tamam, onu da aldım, çok güzel. Şurada. Aa burada. Hayır, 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 mermim yok.
Wait in line, S A.
Tamam, onu da aldım, çok güzel.
Motherfucker is right there.
Tamam, çok güzel. Orada bir tane motorcunun.
Dog, we gotta lay low. Get the bike and meet me at the car wash on Innocent.
Siktir git. Motoru bizim oldu artık. Atla çabuk atla. Ne kadar yavaşsın ya. Seninle bir daha bir yere gelmeyeceğim.
I'm finna
Çabuk bin, çabuk çabuk. Bu arabayla mı gelecek?
be cool, my nigga.
Tamam, sen de arabayla gel, ben motorla geliyorum. Sen de yavaş sür. Yavaş sür. Milletin milleti taşıyorsun, yavaş sür. Kendi canını düşünerek gaza basıyorsun. Kendi canını düşünerek kim bundan sonra kimseye bak basmayacaksın. Tamam mı? Tamam mı? Basamayacaksın bundan sonra kimseye. Bak polis, bunlar yüzünden polisi peşimize taktık. Mecburen şuralarda bir yerde saklamam gerekecek biraz. Oo. Aa. Sen niye? Sen insan bir arabadan iner. Amına koydum onu ya. Belki öldüm amına koyayım. Allah Allah, ne kadar düşüncesiz bu insanlar ya. İnsan bir arabadan iner. Gelir kardeşim, bir sıkıntın var mı? Arabadan iner. Adam ters takla attı amına koyayım. Ben ters takla attım. Kadın orada hiç umurunda değil. Arabanın şeyinde bekliyor. Yani orada gebersem kadın direkt gaza basıp gidecek yani. Hiç umurunda bile olmayacak. Sonra da polis gelsin beni kovalasın amına koyayım.
Nigga, that's that Apache blood in me, homie. You ain't lucky I ain't do a flying tomahawk and scalp they motherfucking ass.
We can't repo the assets of a dead man, big sitting chief ass.
No, what are you talking about? Something like that.
Ne yapıyor bu?
Excuse me.
Wait.
Bak birilerinin arabasına çöküyor bak yine.
That boy, I am his mentor.
Adamın arabasını dolandıracak bak, adamı dolandıracak.
I am so proud of you. What do you mean?
Adam arabasına iki yüz bin lira istiyorsa adamın arabasına elli bin lira teklif ediyor.
Don't worry about that.
Öyle bir orospu çocuğu yani.
Okay, so what you got for me? The house is on um, Hampstead, uh, off Eclipse.
Gidin araba çalın diyor. Git bir tane araba çal diyor arkadaşlar. Michael'ın evinden bir araba çalacağız, onu istiyor.
It's an S U V. Huh? Some Rockford Hills.
Bir S U V diyor arkadaşlar. Hadi git sen yaparsın dedi.
Try to bring the car back in good. So,
Ya beni böyleleriyle uğraştırıyorlar ya.
where we to me about easy, you thief.
Tamam, çok güzel park ettik arkadaşlar. Şimdi buradan gizlice buraya girmemiz gerekiyor. O yüzden direkt buradan kapıdan hoppala atlayacağım. Şunu sessizce indirmemiz gerekiyor.
You don't belong here.
Şş, sakin sakin, amına koyayım ya, yakalandık. Atladım arkadaşlar. Şimdi sessizce. Sessizce gideceğiz. Arkasından işini bitireceğiz.
Ha oğlum yanlışlıkla. Tamam sıkıntı yok, öldürdük. Güzel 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 güzel. Bir, biraz daha vurayım da böyle bayılıp ayağa, geri ayağa kalkmasın ayrı. Ayılıp geri ayağa kalkmasın.
Like this?
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Yeah, loosen them up. There you
Bak bak ufaktan eliyor. Ufaktan eliyor bak, ben buna göz yumamam. Gel buraya gel. Senin keşke vursaydım ya. Orospu çocuğu. Ben buna karşı gelemem.
You're a real pro.
Ben buna karşı gelemem. Amına koyarım onun orada. Ben buna karşı gelemem.
You're a real pro, Missus DeSanta. A real pro.
Evet araba burada arkadaşlar. Biz arabayı alalım.
You know, you're a great student. Now just loosen up.
Allah belanızı versin sizin. Seni Michael'a söylemezsem ben hiçbir şey bilmiyorum, tamam mı? Gidip Michael'a seni söyleyeceğim. Arkadaşlar arabayı kaçırdık sonunda. İki, iki saattir arabayı kaçırıyoruz. Arabayı kaçırdık. Yes be sonunda. Bu piçi telefon telefonu aradı arkadaşlar. Telefonuna cevap vermeyeceğim. Ne oluyor lan? Onunu sikeyim.
That's a nine millimeter semi-automatic pushed against your skull.
Michael arkada. Oo, senin yüzünden kaza yaptım Michael. Ne istiyorsun benden Michael?
Son just got the car. And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit fraud.
Arabayı doğru düzgün sür diyor arkadaşlar. Hiç ve hiçbir şey yapma yoksa sıkarım dedi.
Rob, be serious.
Niye her yere çarpmaya başladım? Bak ben heyecanlanınca araba süremiyorum.
I just worked the fucking repo.
Camı kırmaya gidiyorum şu an.
Do it.
Of.
Man, shit! No! Franklin!
Franklin ne yaptın sen?
What are you doing?
Ne yapıyorsun sen?
Mister Simeon, it's not exactly how it looks.
Özür dilerim Simon.
I always trump big for a job well done.
Bay Simon diyor.
Get out of here.
Al sana para da verdi.
You motherfucker!
Gel bakalım gel. Şimdi senin amına koydum gel.
Simeon.
Amına. Gel buraya gel. Amına. Amına. Amına koydum. Sen sen nasıl nasıl benim arabamı çaldırırsın lan? Sen kimsin lan benim evime adam gönderip ara benim arabamı çaldırırsın lan? Gel buraya gel. Sen amına gel buraya gel. Arabanın taksitini bir gün geciktirdim diye senin ananı sikerim burada bak. Gel buraya gel.
You recognize this car? Huh?
Nasıl bir parasını vermedik bir ay taksitini. Direkt götünü salladı, başını salladı, bizim, bizim evimize adam gönderdi. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir dahaki bölümde haritadaki M bölgesine gideriz arkadaşlar. Michael'ın evinden gittik, arabaları falan çaldık. Çeteye falan soygun yaptık. Çeteye baskın yaptık arkadaşlar. Birkaç tane çete çökerttik. Ondan sonra araba falan aldık. Banka soyduk arkadaşlar. Bölümü burada bitirelim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.